Ve tabii ekonominin perişan halini biliyorlar. Acaba buradan nasıl sıyırırız diye arayışlar içindeler. Birisi konuşmuş. Siz bizi ekonomiyle, dolarla terbiye edemezsiniz diyor. Dolarla, ekonomiyle bizi terbiye edemezsiniz diyor. Ve dün yine Erdoğan söylüyor. Bu ekonomi kurtuluş savaşından da milletimizi zaferle çıkaracağız diyor. Ve yine bir başka AK Partili, eski AK Partili milletvekili on yedi yirmi beş Aralık'ta bu milletin cebinden elli altmış milyar dolarını çaldılar dedi. Sonundan başlayayım. Vallahi hırsızları en iyi siz bilirsiniz. elli altmış milyar dolar. on yedi yirmi beş. Ben on yedi yirmi beş olaylarında elli altmış milyar dolar çalındığını bilmiyordum. Ama her ay on bin dolar parayı cebe indiren adam bu rakamı veriyor. Demek ki doğruymuş bunların tamamı. Az bile söylemişiz. elli altmış milyar doları bu arada iç etmişler. Değerli arkadaşlarım, birbirlerini bunlar gayet iyi bilirler. Gayet yakından bilirler. Alırsın on bin doları her ay cebine atarsın. Sonra kalkarsın vatandaşa ders vermeye kalkarsın. Ya insanın biraz yüzü kızarır ya. Yüzü kızarır ya. elli altmış milyar doları çaldılarsa çalan adam belli değil mi? Oğlum paraları sıfırladın mı diyen adam kimdi Allah aşkına? Diyorum ya, Allah konuşturuyor, Allah konuşturuyor. Allah konuşuyor. Mikrofonu bulmuş, sözde bize atacak ama itirafa geliyor. İtiraf ediyor. İtiraf ediyor. Bir diğeri ne diyordu? Siz bizi dolarla, ekonomiyi, ekonomiyle terbiye edemezsiniz. Vallahi kardeşim ben sana söyleyeyim. Seni dolarla terbiye ettiler. Ne dersen de. Dolarla terbiye ettiler. Öyle bir terbiye ettiler ki sabah yattın dolar, akşam yattın dolar. Cebine elini attın yine dolar. Ya mezara mı götüreceksin o doları? Sayayım. Bütün AK Partili kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren bütün kardeşlerim, geçmişte oy veren bütün kardeşlerim dinlesinler. Şimdi dolarla kimleri terbiye ettiler?
Az önce söyledim. Bunlardan eski birisi. Ayda on bin doları cebine indirirken dolar baronları tarafından terbiye ediliyor mu? Ediliyor. on bin doları aldıktan sonra ağzından bir laf çıkıyor mu? Asla çıkamaz. Ne demektir? on bin dolarla o kişi terbiye ediliyor demektir. Demek ki kimi terbiye ediyorlar? Cumhuriyet Halk Partili'yi değil. Senin adamını terbiye ediyorlar. Onun cebine basıyorlar doları, konuşmayacaksın diyorlar. Benim emrimdesin bundan sonra diyorlar. Ve terbiye ediyorlar. Yabancılardan yüksek faizlerle borçlanıyorsun dolar olarak. Yabancılardan. Yabancılar sana parayı niye verir kardeşim? Yüksek faiz elde etmek için verir değil mi? Sana parayı veren aynı zamanda seni terbiye eder. Parayı veren emri de verir. Sen şimdi bu emri alan pozisyondasın. Özellikle bunu Sayın Bahçeli için söyleyeyim. Ya Allah aşkına ya. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını dolarla satan iktidara ne denir ya? Ve onu destekleyenlere ne denir ya? Efendim bizi dolarla terbiye edemezler. Ya sen dolarla vatandaşlık satıyorsun kardeşim. Dolarla vatandaşlık satıyorsun. Seni terbiye etmişler. Ve sen buna evet demişsin. El kaldırmışsın buna. Ve hala alkışlıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Türk lirası milli paramız iken dolarla, avroyla ihale yaptılar. Müteahhit Türk. İş Türkiye'de yapılacak. Ödemeyi yapan kurum Türkiye Cumhuriyeti kurumu ama para Türk lirası değil. Yabancı para. Demek ki seni terbiye ettiler. Neyle terbiye ettiler? Dolarla, avroyla terbiye ettiler seni. Bunu yapacaksın dediler. Ve sen onu yapmaya mahkum oldun. Demek ki dolarla, avroyla kimler terbiye ediliyor? Bunlar terbiye edilmiş. Yine milli para Türk lirası. Sen garantilerin tamamını dolarla yapıyorsun. Araba geçecek köprüden dolarla. Araba geçecek tünelden avroyla. E hani Türk lirası vardı? Hani bunlar ne diyorlardı? Biz yerliyiz ve milliyiz diyorlardı. Gayrimilli ve gayri yerliler bunlar. Açıkça ifade edeyim. Gayrimilli ve gayri yerliler bunlar. Bunların yerlilikle millilikle en ufak bilgileri yok bunların.
Öyle bir noktaya getirdiler ki, öyle bir terbiye ettiler ki bunları. Bunlar Türk lirasını unuttular. Kendi vatandaşlarından, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından dolarla, avroyla borç para aldılar. Akıl alacak şey değil. Buna iktisatçılar ilk günah derler. Yani bir iktidar kendi parasını bırakıp, kendi ülkesinin parasını bırakıp yabancı bir parayla kendi vatandaşından borçlanıyorsa ona ilk günah derler. İlk günah işleyen kim? Bunlar. Dolarla öyle bir terbiye ettiler ki Türk lirası kullanmayacaksınız. Kendi vatandaşınızdan bile dolarla, avroyla borç alacaksınız dediler. Ve bunlar da emredersiniz dediler. Bu devletin, bu vatandaşların yüz yirmi sekiz milyar dolarını hortumladılar. yüz yirmi sekiz milyar dolarını. Nereye gitti bu para? Ne oldu bu para? altı, altı buçuk liraydı. Şimdi kaç oldu do-, şey, dolar en son? on ikiyi geçti. on iki buçuk, on iki yirmi bilmiyorum neyse. yüz yirmi sekiz milyar doların altı lirayla on iki, yüzde yüz kar düşünebiliyor musunuz? Yüzde yüz kar. Yüzde yüz karı dolar alanlara kim bağışlar? Kim bu imkanı sağlar? Dolarla terbiye edilmiş olanlar. Öyle bir terbiye ettiler ki yüz yirmi sekiz milyar doları verdiler, bir de fiyatı artırdılar. Öyle bir terbiye ettiler ki tank palet fabrikasını bile Katar ordusuna peşkeş çektiler. Dolar yüzünden. Ama onu alacağız. Bir hafta içinde alacağız, şanlı ordumuza teslim edeceğiz. Bunları öyle bir terbiye ettiler ki bu dolar baronları, öyle bir terbiye ettiler ki Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bankalardaki mevduatın yüzde elli sekizi dolar ya. Dolar, avro. Yüzde elli sekizi. Öyle bir terbiye ettiler ki bunları. Tahterevalli düşünün. Bir tarafta dolar baronları oturuyor. Bir tarafta tefeciler oturuyor. Yüksek faiz alanlar. Dolar çıkınca burası düşüyor. Dolar düşünce burası çıkıyor. Kazananlar hep aynı adamlar. Hep aynı adamlar. Kaybedenler kim? seksen üç milyon biz kaybediyoruz. Bu tahterevalliye de son vereceğiz. Alın terine değer vermeyen, üretmeyen bir iktidarın geleceği yoktur. O nedenle inşallah bunu halledeceğiz ve bitireceğiz.
Ve bütün bu tablo dururken dolarla bizi terbiye ediyorlar. Adam terbiye edilmiş, terbiye edildiğinin farkında değil. Düşünebiliyor musunuz? Garabete bakın. Ve bütün bu rezaletler yaşanırken saray sosyetesinin lideri Erdoğan diyor ki, bu ekonomik kurtuluş savaşından milletimizi zaferle çıkaracağız. İyi de kardeşim, ne oldu da Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermeye başladık? Bu ülkeyi düne kadar başka birisi mi yönetiyordu? yirmi yıldır sen neredeydin? yirmi yıldır neredeydin sen? Bir Türk lirası bir dolardı neredeyse başladığında. Ne oldu da on iki bin lira oldu birdenbire? Milli Kurtuluş Savaşı veriyormuş. Geçiniz bunları. Millete gaz vermeyi de bırak. Otur adam gibi görevini yap. Sana söyledim. Ders verdim, dersini çalış. Ne yapacağını söyledim sana. Ve şöyle diyor. Mandacı iktisatçıların reçetelerine itibar etmiyoruz diyor. Ya Allah aşkına ya. Ya söylediği sözün anlamını biliyor mu acaba? Ya düşün, ihale yapıyorsun, dolar bazında yapıyorsun. İhaleye alan vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, veren Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu, dolar bazında. İhtilaf çıktığı zaman neresi yetkili? Londra'daki tahkim mahkemeleri yetkili. Bu mandacılık değil mi kardeşim ya? Bunun altına sen hangi yüzle imza attın? Hangi yüzle imza attın? Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerini bıraktın, Londra mahkemelerini seçtin. Neden? Çünkü dolarla ihale alanlar yarın iktidar değişirse başımıza bir şey gelmesin diye. O dolarla ihale alanların başına çok şey gelecek. Milletin hayrına ne gerekiyorsa onlar gelecek. Milletin hayrına. Bu milletin fakirin fukaranın hakkını soracağım. Hakkını ve hukukunu sonuna kadar soracağım. Garanti veriyorsun dövizle. Bu mandacılık değil mi ya? Sen Türk lirasını devre dışı bıraktın. İtibarsız bir para, para haline getirdin. Mandacılık değilse bu nedir? Tank palet fabrikasını kalktı Katar ordusuna verdi. Ya Cumhuriyet tarihinde böyle bir rezalet yaşanmamıştı. Yaşanmamıştı.
Ayrıca sen mandacılığa karşı mücadele ediyorsan, birileri sana aptal olma dediği zaman mektubu alıp gidip onun yüzüne çarpacaktın. Yüzüne çarpacaktın. Çarpamadın. Neden? Çünkü sen ekonomik olarak bağımsızlığımızı birilerine pazarladın. Ekonomik bağımsızlığımızı birilerine pazarladın. Değerli arkadaşlarım, şimdi efelik yapıyor. Sanıyor ki biz bunların tamamını yutacağız. Bu millet yutmaz. Bu millet hepsini gayet iyi bilir. Yeri zamanı gelince kararını verir. Sen korkma, bu millet senin ne mal olduğunu gayet iyi öğrendi ve şunu sana söyleyeyim. Sen artık bu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel bir milli güvenlik sorunusun. Temel bir milli güvenlik sorunu. Hepinize saygılar sunuyorum değerli arkadaşlar.
Oturumu kapatıyor, saygılar sunuyorum.
Hayır, düştü. Geç, tamam.